Sen nasıl değerlendiriyorsun haftayı?
Valla haftaya aslında bana göre damgasını vuran Ayşe Keşir'in MKYK'da yer almasıydı.
Evet, yani ben Ayşe Hanım'ın MKYK'ya gireceğini tahmin edenlerden biriydim ve bu konuda da fikrimi beyan etmiştim. 18 kişilik A takımına giremedi. Tabii o netleşmeden önce daha önceden Düzce sosyal medyasında Ayşe Hanım'la ilgili ileri geri yazan, çizen ne kadar zevat varsa onunla birlikte çektirdikleri fotoğrafları çekmeceden hemen servis etmeye başladılar. Düzce'nin ablası, ablacığımız falan. Tabii böyle
O aslında şeyde oldu. Hani böyle bakan olacak söylentileri olduğunda zaten bir vaziyet aldı hepsi.
yok şeyde de oldu.
Ayşe Hanım'la ilgili çok fazla haber yapan basında, basının bazıları da en azından bakan olacağı söylentileri gündeme geldiğinde onlar da bir vaziyet aldılar. Onlar da bununla ilgili haberler yaptılar. Olur da bakan olursa diye. MKYK'ya girdiğinde de evet senin izlenimin çok doğru. Ama ondan sonra bak MYK'ya girince bir durdular.
Durdular, aynen.
Şimdi yine bir bekliyorlar. Bakan olacak mı? Olursa ona göre vaziyet alacaklar. Olmazsa ona göre bir vaziyet alacaklar. Ama tabii hani mevzuya oradan mı bakmak lazım? Keşke olsa. Çünkü hani Düzce'nin Ankara'da bir temsiliyeti olması Düzce için çok önemli. Bunu biliyorsun, biz Oksijen Medya olarak başından beri hep bu tarafında durduk. Faruk Özlü bakan olduğunda da mesela o cepheden baktık. Hatta Faruk Özlü bakanlıktan alınacağı dönemde İslam Bey bir yazı kaleme almıştı. Hatırlarsın sen de.
Tabii hatırlamaz olur mu?
Kanınızdan şüphe ediyorum sizi diye.
Hı hı.
Faruk Bey bakanken dibinde dolaşanlar bakanlıktan alınacağı zaman ellerini ovuşturmaya başlamışlardı. Şimdi de aynısını görüyorum ben. Aynı vaziyeti aldı insanlar. Yani en azından bazıları bekliyorlar. Ama Faruk Bey'in de o dönem yaşananları unuttuğu gibi muhtemelen Ayşe Hanım da unutacaktır. Çünkü siyasetin de böyle bir hafızasızlığı var maalesef.
Göreceğiz bakalım.
Kongreyle ilgili Muammer Kızılırmak'ın bir paylaşımı var. Şöyle yazmış: hasta yatağından kalkıp davasına hizmet etmeye koşa koşa ancak dava aşkı getirir demiş.
Faruk Bey'e aşık. O da ona aşık. Yani üst perdeden yazmayı ben bir gazeteci için şık bulmuyorum ama zaten Kızılırmak gazeteciliğinin sol tarafına belediye çalışanı ibaresini yerleştirdiği için ben normal karşılıyorum yani bu tarzı.
Şöyle, o gün çok kar yağıyordu.
Ve Düzce'den teşkilat sabah yola çıktı. Karda kıyamette. Buradan da onlarca kişi otobüs otobüs bindi. Türkiye'nin her yerinden insanlar gittiler. Oy kullandılar. Faruk Bey zaten Ankara'daydı tedavisi dolayısıyla. Oradan beri gitti, oyunu kullandı. Yani Kızılırmak'ın yazdığı şey bana şöyle geliyor. Yani bu küçük şeyleri böyle abartı abartı yazdığınız zaman aslında etkisini yok ediyorsunuz.
Etkisini de yok ediyorlar. O kişiye de zarar veriyorlar.
Tabii yani bu Faruk Bey'in böyle bir paylaşım yapılsın diye talebi olduğunu düşünmüyorum. Çünkü bundan en çok o rahatsız olur. Yani çok komik duruyor yani.
Aynen.
Kar dedik. O zaman kar çalışmalarından en çok şikayet eden diyelim. İlçemize gelelim. Akçakoca'ya. Evet. Sendeyiz.
Ya şöyle yani yıllardan beri şöyle bir yakın tarihimize baktığımız zaman meteoroloji 3 aşağı 5 yukarı yanılmamakla birlikte bütün o tahmini şeylerini tutturuyor ve özellikle kar yağacağı ve şiddetli olacağı günler öncesinden belli zaten.
Evet.
Devlet olarak, belediye olarak, yerel yönetim olarak, kurumlar olarak buna hazır olman lazım. Akçakoca hem kaymakamlık olarak hem belediye olarak tamamıyla sınıfta kaldı. Kaldırımlara dökecek tuzu yok belediyenin. Karı temizleyecek ekipmanı yok. Yazık vallahi yani. O zaman
Fotoğraf paylaşılmış sosyal medyada. Kar kürenmiş ve kaldırıma yığılmış. Yani vatandaş yürüyecek ya da yürüyemeyecek.
bunu özellikle seçtik. O kadar hassas bir yer. Kaldırımın üzerine sen buzu koyuyorsun. Vatandaş nereden geçecek? Yola inecek. Anlamsız bir şey.
Şimdi orada fotoğrafların altında Tahir Mülküt diye bir sanıyorum Akçakocalı bu, bir yorum yapmış. Hayret demiş, kimin aklına geldi ki ben hala dışarı çıkamadım. Ekmeğim de bitti, bakalım ne olacak. Belediyeye telefon ettim. Greyder'in hortumu patlamış, mazerete bakar mısınız demiş.
Şimdi bu sosyal medya yorumunu da bilerek aldım. Yani bunun gibi yüzlerce yorum var Akçakoca'da yaşayanların sosyal medyada.
Hı hı.
Ve orada o telefona yani hangi çapsız cevap verdiyse ki muhtemelen kendini tanıtmıştır. Yani tanıtmasa bile yani yaşlı bir insan arıyor, yolu kapalı, çıkamıyor ve sen bir belediye olarak onun o talebini alacaksın, gerekli birimlere ileteceksin. O yok. Yetmiyor. Grader'in <laughs> hortumu patlamış. <laughs> Yani bu mudur? Belediyecilik bu mudur Allah aşkına ya?
Bunu doğru bulmuyorum ben ya.
Bilmiyorum, sen katılmayacaksın muhtemelen bana ama yani Akçakoca'da sürekli bir böyle sosyal medya üzerinden işte bazı basın kuruluşları özellikle sürekli böyle Fikret Albayrak'ı hani böyle nasıl diyeyim sana bombardımana tutuyorsunuz. Sürekli böyle bir itibarsızlaştırma şekli yapıyorsunuz sanki. Yorumlar da öyle. Sürekli olumsuz, sürekli negatif. Hani hakikaten dışarıdan bakınca adam hiç çalışmıyormuş gibi bir izlenime kapılıyorum ben. Yani bunu da doğru bulmuyorum. Niye doğru bulmuyorum? Hani ben belediye başkanı olsam, seçilmiş bir belediye başkanı olsam bunları okusam motivasyonum düşer. Başkanın motivasyonunun düşmesi demek Akçakoca'nın kaybetmesi demek. Sonuçta seçilmiş adam yani bu istifa edecek hali yok. Hani hiç mi hizmet etmiyor bu? Hiç mi hareket alanı bırakmamışlar buna? Hiç hani borç diyor, harç diyor falan diyor. Tamam, orada da Akçakocalı çok haklı. Aday olduğunda da biliyordunuz borcu. Biz buradan beri biliyorduk Akçakoca Belediyesi'nin ne kadar borcu harcı olduğunu. Ama yine de hani çok daha böyle istişare kültürüyle mi yönetmek lazım orayı?
Görünen köy kılavuzu istemiyor. Kesinlikle istişareye kapalı bir insan. Dün de öyleydi, bugün de öyle, yarın da öyle olacak.
Evet, kardan devam edelim o zaman. Lütfü Şimşek'in bir paylaşımı vardı. Hayat böyledir. Kaldırımlar kepçeyle temizlenmez. Kepçeyle karı sıyırırsan ne varsa koparır alır demiş. İstanbul Caddesi'nden çektiği fotoğrafları sosyal medyasında paylaşmış.
Yani bir sürü fotoğrafçı var ama Lütfü abi detaya çok önem veren birisi.
Evet.
Yani şu detayı ben gazeteciyim diyen, ben işte fotoğrafçıyım diyen çok az insan yakalar.
Başkası yakalayamazdı.
Ve hakikaten böyle işte insanların gözüne sokmuş ki bu taraf zaten her şeyi anlatıyor. Yani her şeyi anlatıyor.
Aynen öyle. Ama şeyde bizde de her kar sonrası yaşanan şey bu. Yapıyorsun, yıkıyorsun, sonra bir daha yapıyorsun. Biliyorsunuz Düzce Valisi Selçuk Aslan çocuklara kar müjdesi verdi. Kurumlarda çalışan personellerde işte hamile ve engelli olanların ve işte 8 yaş altında çocuk sahibi olan özellikle kadınların idari izinli sayılacağını söyledi. Ama ve lakin malumat haber bir haber yapmış. Kraldan çok kralcı müdür diye bu cesareti kimden alıyor demiş. Nuran Kartal, Çevre ve Şehircilik Müdürü, o akşam Vali Bey'in talimatının ardından kendi grubunda ertesi gün için herkesin işe gelmesi talimatı vermiş. Ve haberdeki iddiaya göre ertesi gün Çevre ve Şehircilik İl Müdürlüğü kreş gibiymiş. Çocuğunu alan gelmiş. Nereye bıraksın insanlar çocuklarını?
Nurhan Hanım torun sevgisini, çocuk sevgisini herkesi oraya çağırmakla giderdi herhalde.
Çevre ve Şehircilik Müdürlüğü'nün karla mücadeledeki rolü ne?
Bence hiçbir rolü yok.
Yani neden ısrarla 8 yaşının altında çocuğu olan personele gel diyorsun?
Yani şöyle rol yok derken yapacağı bir görevi yok. Çünkü köylerde il özel idaresi, şehir merkezlerinde de belediyelerin görevi.
Hı hı.
Yani hiçbir görevi yok.
Ya ne ama amaç ne olabilir peki? Yani personeliyle herkes gelecek demenin mantığı ne olur?
İşgüzarlık bence yani. Hiç gereksiz bir şey yani. Gereksiz yani. Abartmış.
Ben de çok doğru bulmadım. Kimden cesaret aldıysa yanlış almış cesaretini.
Şimdi uzun yıllar bölgemize kar yağmayınca en son yani bu şiddette çoklukta kar 2016'da yağmış bölgemize.
Hmm.
Tabii sosyal medyanın kullanımı bu kadar da yaygın olmadığı için böyle memleketin her bir köşesinden kardan adam, kardan gelin, kardan çocuk,
Kardan kadın, kardan nikah. Neler yaptık neler ya.
neler mayolu, bikinili. <laughs>
Ama bir şey diyeceğim. O bir tanesi vardı ya. Biz de yaptık haberini. O video gelmiş ya. Hani ceketini çalıyor kardan adamın. Ya bu memlekette kardan adamı soydular ya.
Ya onu bırak, kardan gelini taciz bile etmişler ya.
Ay. <laughs> Yok arkadaş ya.
Arkadaş. <laughs>
Hani herkes kardan adam paylaştı fakat kurumlar da kendi çalışmalarını paylaştılar <laughs> sosyal medyada. Ama ve lakin hani bunu çek paylaş gibi de paylaşmadım. İşte kameralar alttan çekim yapıyor, üstten drone'la çekimler falan, gece yol kürümeye gitmişsin, orada ayrı çekim yapılmış falan. Bu sene ilk defa bu kadar yoğun hazırlanmış videolar gördüm. Çalışırken çekersin atarsın. Bu yanlış bir şey değil ama bunun için bir prodüksiyon yapıyor olman, o videoları gelip kat montaj yapan biri var, çeken biri var. Çünkü hani böyle normal çekim değil o. Grader'in böyle tekerinden çıkıyor falan, böyle yukarıdan drone görüntüsüyle birleşiyor. Yani ayrı ayrı çekimler yapılmış belli yani.
Ya.
Vallahi bu sosyal medya belediyeciliği işini abarttık bence.
Doğru, bence doğru değil yani. Sosyal medya belediyeciliği, sosyal medya kaymakamlığı, yani neler neler artık yani.
Hı. Yani sosyal belediyecilik anlayışı bu değil arkadaşlar. Bu sosyal medya <laughs> belediyeciliği, ikisini birbirinden ayıralım bence.
Kesinlikle.
Belediye binasını taşıdılar. Belediye bir açıklama yaptı. Şu birimim şu binamda, şu birimim şu binamda dedi. Paylaştırdı birimlerini. Belediyenin yaptığı o paylaşımın altına onlarca yorum gelmiş.
Onlarca, yüzlerce.
Şimdi çok eleştirmeyelim. Hani bu konuya çok böyle girmeyelim.
Geçen hafta da girdik.
Ben sadece gelen yorumlardan bazılarını okuyacağım. Mesela bir takipçisi şey demiş, Konuralp'e kadar gelmişken Konuralp'in bazı sokak ve caddelerindeki doğalgaz sorunlarını da görüşelim demiş. Bir tanesi tamam iki tane bina var, niye yeni bina arayışı var? Avrupa'da 1800'lerden kalma binalarda bakanlıklar var. Bizim beyefendilere saray lazım demiş.
Çok doğru eleştiri.
Bir tanesi ya arkadaş niye acele ediyorsunuz? Millete zorluk çıkartıyorsunuz. Acele ettiniz, futbol sahasını yıktınız. 2 senedir boş bekliyor. Şu zor şartlarda insanlar para verip Konuralp'e gitmek zorunda mı? Niye bu çile insanlara bu kadar eziyet ediyorsunuz demiş. Bir tanesi sürekli birimler bir yerlere taşınıyor demiş. İşte komple Düzce'yi oraya taşıyın bari olsun bitsin demiş Konuralp için. Mesela Fatma Kutlu diye biri yazmış. Asla yıkılmamalı, depreme dayanıklı yapıldı. Daha 50 sene gider o bina. Orası Düzce İş Merkezi binası olarak kullanılmalı. Halka, vatandaşa iş yeri, dükkan olarak kiralanmalı. Böylelikle belediye milyonlarca kira geliri elde etmiş olur. Bu ekonomik krizde yıkılacak, milyonlarca para tekrar yapılacak, hiç gereği yok demiş. Ben en çok buna güldüm. Veysel Günal, ama yetmiyor, hep İmamoğlu'nun işleri bunlar <laughs> demiş. Yani insanlar yıkılmasını anlamlandıramamış. Herkes kendince bir fikir geliştirmiş aslında. Ali Kurt da bir paylaşım yapmış.
Evet yani.
Belediye taşınsın, bina yıkılmasın, belediye binası kültür merkezi olsun. Yani o alanda büyük hizmetlerin yapılacağına inanıyorum demiş.
Yani doğru yani olabilir yani.
Mantıklı. Doğru.
Öneri olarak fena bir öneri değil. Yani evet, insanlar yani buna benzer dünya kadar eleştiri var, öneri var.
Bir de yürütmeyi durdurma davası açıldı. Onun da gelecek cevabı da beklemediler, taşıdılar.
Yani anlamak mümkün değil. Yani gerçekten anlamak mümkün değil.
Şimdi gelelim Yunus Özay Er bir paylaşım yapmış. Şöyle demiş. Siyasetçi için bence en büyük utanç makam için bu hale düşmektir. İnsanlar elbette parti değiştirebilir, fikri ayrışma sebebiyle partisinden istifa edebilir ve hatta başka partide siyaset yapmayı da tercih edebilir. Lakin muhalif seçmenin oyu ile seçilip iktidar partisine transfer olmak en hafif tabiri ile büyük bir ayıp, ciddi bir siyasi ahlak problemidir. Utanmıyor iseniz siz bilirsiniz tabii ama bu fotoğraf karelerini görünce onurlu bir insan olarak ben utandım demiş.
Yani Yunus Bey haklı. Milyonlarca İyi Partili seçmen gittiler seçimlerde iradelerini ortaya koydular. Ve şimdi onlar partilerinden istifa edip başka bir partiye katıldılar. Yani neresinden baksan ahmakça bir şey yani. Yazık.
Ben de şöyle baktım mevzuya.
Gerçekten yazık.
Yani Yunus Bey evet haklı. Hepimizin belki görüşü bu yönde ama bunu İYİ Parti de yapıyor. Yani Yunus Bey de buradan birçok siyasi transfer etti, götürdü. Mecliste rozet taktırdı. Yani çok bundan farklı değildi. Tamam seçilmişti, seçilmemişti. Onu tartışırız. Ama şöyle bakacaksın, vatandaş olarak baktığımda ben şimdi Yunus Özay eğer böyle bir açıklama yaptığında böyle bir şeyi daha önce yapmamış olmasını temenni ediyorum.
Yani böyle bir transfer yapmasa ya da Yunus Özayar özelinde söylemeyelim, İYİ Parti özelinde söyleyelim. Onlar da yaptılar bunu. Yani Meral Akşener rozet taktı, bir sürü siyasetçi transfer ettiler. Hani onlar yaparken şu eleştiriyi yapmadık. Yaptık mı? Ben görmedim şahsen. Bugün senden birileri gitmiş. Evet, çok doğru bulmuyorum. Ben de doğru bulmuyorum. Sonuna kadar da katılıyorum bu yazdıklarına. Ama işte sen yaparken başka, o yaparken başka olmayacak.
Zaten krizimiz o. Onu söylüyorum zaten yani.
Heh. Burası Düzce. Doğan bu kez Öztürk'e yüklendi. CHP Düzce Merkez İlçe Başkanı Sinan Doğan, AK Parti Milletvekili Ercan Öztürk'le ilgili bir açıklama yayınladı. Bize de geldi biliyorsunuz. İlk önce kim yaptı? Faruk Özlü'nün en pahalı danışmanı.
Burası Düzce. En pahalı.
En pahalı danışmanı Fatih Maradit'in haber sitesi yaptı.
Ya şöyle bir şey var son zamanlarda dikkatimi çekiyor. Aslında bunu almakla da iyi etmişiz bu haftaki yorumumuza. Yani Düzce yerel medyasında AK Parti'nin kurumsal kimliğine, Ayşe Hanım'a, il başkanına, vekillerine yönelik bir eleştirel bir şey açıklama olduğunda hemen anında Faruk Özlü'ye yakın medya hemen böyle birinci sayfalarından çarşaf çarşaf yayınlıyorlar.
Açıklama olmasına gerek kalmadan da yapıyorlar. Kendileri de üretiyorlar. Yani eleştirisel haberlerini. Yeter ki bir alan bulsunlar. İl başkanıyla ilgili, işte vekillerle ilgili, Ayşe Hanım'la ilgili, yorumsal ya da takipsel fark etmiyor. Mutlaka eleştirisel bir haber yapabiliyorlar bunlar. Bu da vatandaşta şöyle bir algıya sebep oluyor. Mesela sokakta konuşuyoruz. Bunların hepsini Faruk Özlü'nün yaptırdığını düşünüyor vatandaş.
Herhalde canım, herkes biliyor.
Ya bu algı Faruk Özlü için doğru bir algı değil tabii.
Değil.
Vatandaşın sokakta konuştuğu şu: Faruk Özlü'ye yakın bütün basın, Faruk Özlü dışında AK Parti'nin bütün cenahlarına saldırabiliyor.
Faydasının olmadığı kesin yani.
Bunu da Faruk Özlü yaptırıyor. Bu algı Faruk Özlü'yü yorar yani. Doğru da bir algı değil onun için. Ama kendi tercihi, yani ses de çıkarmıyorsa yapacak bir şey yok bizim için.
Son dakika gelişme.
Mehmet Ali abi bir şey paylaşmış sosyal medyasında.
Yani birkaç kişinin dışında, siyasetçinin dışında biri işte CHP il başkanı ve merkez ilçe başkanı, bir de Yeniden Refah Partisi belediye meclis başkan vekili değil mi Mehmet Ali Çelik?
Hı hı.
Onun dışında itiraz eden bir Allah'ın siyasetçisi yok ya.
Yok, ben şu hemen bunu iyi dedin, şunu söylemek istiyorum Mehmet Ali abiyle ilgili.
Ya şaşırt.
Mecliste en çok sesi çıkan meclis üyesi. Yanlış gördüğü her şeyi söylüyor falan. Ama bakıyorum şimdi, yani aslında Mehmet Ali abi orada tek değil biliyorsun.
Hı hı.
Kendi grubu var.
Var. CHP grubu da var.
İşte il başkanı var Mehmet abinin. Mesela onlardan hiç ses yok.
Yok, hiç ses yok.
Yani normalde şimdi sonuçta muhalefet partisisin sen artık. Doğal olarak yanlış gördüğün şeyi il başkanından meclis üyene kadar hep birlikte eleştiriyor olman lazım. Yeniden Refah'ta Mehmet abi dışında hiç kıpırdama yok. Mehmet abinin biraz da bence buradan kendi partisini de bir eleştirmesi gerekiyor diye düşünüyorum nacizane.
Hayır, bakıyorum Mehmet Ali'nin Facebook paylaşımlarına, beğenen meclis üyeleri de yok yani.
Dikkat uyarıyoruz demiş Mehmet abi. Doğan görünümlü Şahin deyiminin hayat bulduğu ihale demiş. Düzce Belediyesi arkadaşlar 4 Mart'ta bir ihale yapıyor. Elindeki arsaları 21 arsayı satışa çıkartıyor. Çerkez Taşköprü'deki 18 dönüm arazi.
Artık Çerkez Taşköprü değil artık.
Pardon, Taşköprü.
Taşköprü. Evet.
Tamam.
Çerkez'i attılar.
Attılar, doğru. Evet, Çerkez Taşköprü'de 18 dönüm 684 metrekare bir alan köyden mahalle olduğunda belediyeye geçti. Belediye geçen ay mecliste encümene satış yetkisi verdi bu arsayla ilgili ve bugün ihaleye çıktılar. 4 Mart'ta ihalesi yapılacak, satışa verecekler. 18 dönüm arazi 29 milyona satışa çıkartıldı.
Kelepir. Gerçekten ya.
29 milyon.
Sudan ucuz. Yani parası olan, birikimi olan, kenarda köşede herhangi bir şey olan için bulunmaz bir fırsat yani. Yazık. Gerçekten yani. Mantığını da anlamak mümkün değil.
Aslında sanayi vasfına çevrilip satışa çıkartılırsa buradaki meblağ yükselir. 29
Kamu kazanmaz mı bundan?
tabii ki kamu kazanır.
O zaman yani kamu niye böyle bir belediye satış politikası izliyor ki? Doğru mu yani?
Atlamışlardır o kısmı belki. Akıllarına gelmemiş olabilir.
Ya da orada adrese teslim olabilir mi?
Tarla olarak satalım demiştir.
Yani böyle bir ihtimal var mı?
Her ihtimal olabilir.
Bir de şeyi soracağım aslanım. Toplam yani kaç parça satışa çıkartılan şey?
21 parça toplamı 170 milyon falan yapıyor aşağı yukarı.
Toplam şeyi ne kadar? 170 milyon.
Şöyle bakıyorum, köy statüsünden mahalle statüsüne geçtiğiniz zaman o hazine arazileri belediyelere geçiyor. Belediyeler de bu arazileri satıyor. Son paylaşımımız Vali Bey'in paylaşımı. Vali Bey bu aralar çok böyle halkın içinde birebir temas halinde, böyle belediye başkanı vari bir çalışma tarzı var. Mesela Kefeli Sanat'a gitmiş. Akşam gördüm ben bunu.
Hı hı.
Yani çok mutlu oldum. Kefeli Sanat'ı zaten biliyorsunuz Erdoğan abi, Erdoğan Kefeli'nin oğlu Hüseyin.
Tabii canım. Onlar Düzce'de bir marka yani.
Tabii ki yani çok iyi yapıyorlar bu işi gencecik yaşlarında.
Aynen. Kesinlikle.
Vali Bey de gitmiş, ölmeden önce son çıkış tiyatrosunu seyretmiş. Orada Kefeli Tiyatro'da küçük bir sahneleri var.
Kültür merkezinde sahneye çıkmadıkları zaman orada oynuyorlar. Böyle 20 kişilik, 30 kişilik gruplara oyunlarını sergiliyor çocuklar.
Ne güzel.
Vali Bey akşam oraya gitmiş, tiyatroyu izlemiş. Yani bir valinin böyle özel bir tiyatroya gidip, hele de küçük sahneli bir tiyatroya gidip oradaki o sanatseverlere, sanatçı gençlere dokunması, yani ben çok etkilendim.
Sayın Vali de oraya bir ayna tutmuş. Hoş da olmuş, güzel de olmuş.
Çok da güzel olmuş.
Aynı zamanda bir destek vermiş oraya gitmekle yani.
Kesinlikle. Ya biraz da böyle hani şey, biz artık şeyden yoruluyoruz herhalde ya. İşte hakikaten sokaktaki o gerilimden, siyasetteki gerilimden yoruluyoruz. Sonra bir devlet adamı çıkıyor, böyle sıcak bir temas yapıyor falan.
Evet.
İçimiz ısınıyor, umudumuz yeşeriyor belki.
Tabii tabii. Doğru. Aynen aynen.
Diyoruz ki arkadaş her şey kötü değil yani, iyi giden şeyler de var diyoruz.
Aynen. Evet.
Güzel de oluyor. Ben Vali Bey'i takip ediyorum. <laughs> Sosyal medyalardan çok sıkı takipçisiyim.
Bu haftalık da bu kadar olsun.
Haftaya da bakalım neler çıkacak.